Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir video ile misafirinizim. Bugünkü videomda tahlil yok, analiz yok, borsa yorumu yok. Bugünkü videomda bütün borsayla uğraşan yatırımcıların zihnini kurcalayan bir temel sorun var. Bu sorunun cevabını bulmaya, anlatmaya çalışacağım. Nedir bu sorun? Bir hisse senedinin gerçek değeri nedir? Nasıl hesaplanır? Hazır mısınız? Buyurun başlayalım. Borsada yatırım yapan, para piyasaları, sermaye piyasalarıyla uğraşan insanların temel sorunu iyi bir hisse bulmak ve bulduğu bu iyi hisseden para kazanmak. Bunun için de ucuz hisseyi bulması gerekiyor. Bulduğu bu hisse gerçekten ucuz mu yoksa pahalı mı? Bu soruların cevabını arayıp bulması gerekiyor. Bugün bu sorunun cevabını örneklerle sade ve net biçimde anlatacağım. Bu video bitince kendi başınıza bir hissenin değerini çıkarabilecek, hisseyle ilgili yorum yapıp çeşitli rasyolarını değerlendirebileceksiniz inşallah. Gerçek değer nedir? Gerçek değer bir hissenin şirketin kazanç potansiyeline göre olması gereken fiyatıdır. Yani piyasada gördüğünüz fiyat her zaman adil değildir. Bazen hisse aşırı şişmiştir, bazen de piyasa fark etmeden değerinin çok altında kalmıştır. İşte yatırımcının işi fiyatla değeri arasındaki farkı bulmaktır. Fiyatla değeri arasındaki fark önemli olan işte budur. Bir hisse ucuzsa fırsattır, pahalıysa risktir. Ama bunun için sadece grafiğe değil, şirketin temeline bakmak gerekir. Temel analizle uğraşanlar bilirler ki bilanço çok önemlidir. Ve bu tür insanların baktığı ilk bilanço tablolarındaki rakam, oran fiyat kar oranıdır. Fiyat kazanç oranıdır. Bu oran bir şirketin kazancına göre ne kadar pahalı ya da ucuz olduğunu gösterebilir. Formülü nedir? Formülü FK fiyat kazanç eşittir İlgilendiğiniz pay senedinin hisse fiyatı, ilgilendiğiniz pay senedinin hisse başına kazancı. İlgilendiğiniz pay senedinin hisse fiyatını hisse başına kazancına böldüğünüz zaman fiyat kazanç oranı çıkar. Gelin bunun için bir örnekle açıklayalım. Buraya yazdım. Bu hangi şirket? Buraya yazdığım şirket Aselsan arkadaşlar. Borsada işlem gören fiyatı 183.60, hisse başına kar 2.54. Bunu formülümüze aktaralım. 183.6 2.54. Formülümüze aktardığımız zaman FK'sı 72.26 ediyor arkadaşlar. Bakalım yaptığımız doğru mu? 183.60 FK 72.25. Orada 3 basamaklı olduğu için yuvarladık. 72.26 oldu arkadaşlar. Peki bu ne anlama geliyor? Bu şirkete yatırım yapanlar diyorlar ki fiyat kazanç oranıyla şunu söylemek istiyorlar. Biz bu şirketin ileriye dönük karlılığının 72.26 yılına razıyız. Yani biz bu şirkete yatırdığımız para 72.26 yılda amorti edecek, biz buna razıyız diyorlar. Burada şu soruyu soracaksınız. Ya ben mantıklı mıyım? Ben akıllı mı iş yapıyorum? Ben makul bir iş mi yapıyorum? Haram olan faizde 2 senede para 2'ye katlıyor. Şimdi ben buna verdiğim para ile haram olan faizde 72 bölü 2 diyelim 36 kat para kazanıyorum. Haram olan faizle 36 kat para kazanma ihtimalim varken ben bu şirkette 72.26 yılda para kazanırsam makul ve mantıklı akli bir iş yapmış olabilir miyim sorusunu sorması gerekiyor yatırımcının. O halde fiyat kazanç oranında ne de önemli oldu arkadaşlar? Enflasyon oranı önemli oldu. Faiz oranı önemli oldu. Demek ki hisse senetlerinden haram olan faizin kazandığı kadar kazanç beklemek en doğal hakkınız. O halde fiyat kazanç oranı hesapladığınız şirketler böyle yüksek fiyatlar çıkarsa o şirketlere yatırım yapmamanız gerektiğini öğrenmiş oluyorsunuz. Bir. İki, biraz sonra söyleyeceğim. Şimdi bu örnekte ne olmuş oldu Aselsan örneğinde? Fiyat kazanç oranını bulduk. Nedir fiyat? Fiyat 183.6. Hisse başına kazanç nedir? 2.54. O zaman fiyat kazanç oranı ne çıktı? 72.26. Peki burada yapmamız gereken ne var arkadaşlar? Sektör ortalamasına bakacağız. Peki sektör ortalaması nedir FK'da? Hemen ona da bir bakalım. Sektör FK'sı 102.85. Şuraya da yazalım. 102.85. Ne çıktı arkadaşlar? Sektör FK'sının altında bir hisse senedi çıktı. Bu mantıkla bakarsanız ne demek istiyor? Şirket sektöründeki diğer şirketler birlikte baz alınırsa Aselsan hissesini ait olduğu sektördeki diğer hisselerle birlikte incelerseniz sektörün ortalamasının altında olduğu için şirket ucuz çıkar diyor. Yani o zaman Aselsan ucuz bir hisse olmuş oluyor. Bu oranla baktığınız zaman ne yapmış olacaksınız? Aselsan'ı tercih etmiş olacaksınız. Sektör bazlı karşılaştırdığınız zaman. İşte dünyada literatür size bunu emrediyor. Diyor ki FK'yı hesaplayın, sektör FK'sını bulun. Sektör FK'sının altında ise sektöre göre ucuzdur. Şifahi olarak bir daha anlatıyorum. Sektör ortalaması 15 ise sizin bulduğunuz hissede FK'da 10 ise siz o şirkete kazancının 10 katını ödemeye razı oldunuz. 1. 2. Sektör ortalamasına göre ilgilendiğiniz şirket göreceli olarak ucuz çıktı. Ama dikkat edin, ucuzluk her zaman fırsat demek değildir. Karlılığı düşen veya borcu artan şirketler de ucuz görünebilir. Bu nedenle tek oranla karar verilmez. Aselsan'da ne oldu arkadaşlar? Bize ucuzluğu gösteren şey, sektöre göre ucuz dedik ya. Hisse başına kazanç 2.54. Fiyatı ne? 183.6. Bu ne anlama geliyor? Fiyatının 72'de birini size kar olarak veriyor. Yani aslında şirket kar etmiyor arkadaşlar. Şirketin karlılığı çok düşük. İş yapıyor, faal bir şirket, borsada piyasa değeri itibariyle büyüyor ama karlılık üretmiyor. Karlılık üretmediğini enflasyon faiz dengesine ve diğer sermaye ve para piyasaları enstrümanlarına baktığınızda rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. O halde dünyanın kabul ettiği FK oranı Türkiye için her zaman doğru bir çözüm olmuş olmuyor. FK'nın formülünü size öğretmiş oldum. FK'ya bakacaksanız böyle bakacaksınız. Ama FK'ya bakıyor olmanız ucuz şirketi bulduğunuz anlamına Sultanoğlu kuralları gereği gelmiş olmuyor. Evet, literatür böyle diyor ama Sultanoğlu da hayır diyor. Çünkü burası Türkiye. Buranın dinamikleri farklı. Siz hisse başına karı esas faaliyet karından yapmış olsaydınız doğru çözüme yaklaşmış olurdunuz. Ama Türkiye'de esas faaliyet karından değil dönem karından yapılıyor. Evet, kağıt üzerinde literatür bunu söylüyor. Ama Türkiye gerçekleriyle ilgili ve alakalı, yakından uzaktan bağıntılı değil. Ve ben bunun için analizlerimi, tahlillerimi izleyen bütün dostlar bilirler ki FK'ya itibar etmem. Çünkü çalışmıyor. Ama bize bir şey gösterir. Şirketin ne kadar pahalı olduğunu gösterir. FK oranlarına bakın, Türk borsasındaki FK'ların ne kadar yüksek olduğunu. Yani aslında şirketlerin büyük bir kısmının işlem gördüğü fiyatları hak etmediğini göreceksiniz. İşte yatırımcı bundan dolayı para kaybediyor. Borsada para kaybeden insan sayısının aşırı yüksek oluşunun nedeni yanlış hisselerde bulunmaları. Çünkü bakış açıları yanlış. Çünkü onlara öğretenler para kazanmaları için öğretmiyorlar. Yatırımcı para kazansın için öğretmiyorlar. Ya uşaklığını yaptığı aracı kurumlar ya da fonlar ya da para babaları para kazansın için size literatürü anlatıyorlar. Ama literatür, yani teori, pratikle çoğu zaman uyuşmuyor. Şimdi bir hisse senedinin gerçek fiyatını bulmanın diğer bir metodu da ve en sağlam yaklaşım olarak belirtiyor literatür, indirgenmiş nakit akımları yöntemi. Bu yöntem gerçek değer kavramının temeli gibidir. Şirketin önümüzdeki yıllarda yaratacağı nakit akışlarını Bugünkü değere indirgiyoruz. Yani şirket gelecek yıllarda nakit üretecek. İşte siz bu üreteceği nakiti tahmin eder ve tahmin ettiğiniz bu nakit akışını, gelecekte olacak bu nakit akışını şimdiye uyarlarsanız problemi çözmüş olursunuz. Örnek veriyorum. Bir şirketin önümüzdeki 5 yıl boyunca her yıl 10 milyon TL nakit meydana getireceğini düşünün. Önümüzdeki 5 yıl boyunca her yıl 10 milyon TL nakit üretecek. İşte bu paranın bugünkü değerini hesapladığınızda şirketin toplam değeri ortaya çıkar. Bu değeri hisse sayısına böldüğünüzde teorik hisse fiyatına, yani gerçek değerine ulaşırsınız. Bunu teorik olarak size söylüyorum arkadaşlar ve bir daha tekrar ediyorum. Çünkü bunu formüle dökersem saatler alır, soracağınız onlarca soru çıkar. Çünkü bilmediğiniz terminolojiye girmiş olacağız. Bilmediğiniz ıslahlara girmiş olacağız. O terminolojide kullanılan kelimeleri tek tek anlatmamız gerekecek. Formüllerini tek tek vermemiz gerekecek. Ama şifaen söylüyorum, bunu bilin. Nedir en sağlam yaklaşım? İndirgenmiş nakit akımı yöntemidir. Ben videolarımda indirgenmiş nakit akımlarının iki yöntemini size anlatıyorum. Dönem karına bakanına göre, esas faaliyet karına bakanına göre ben size hesapladım ve veriyorum. İşte onu burada anlatabilmem için iyi bir muhasebe, matematik ve iktisat bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Bütün o formülleri bulup kullanabileceğiniz verinin sizde olması gerekiyor. Ama normal bir yatırımcı bu verileri bulup bunları formülize edemez. Bundan dolayı sadece anlatıyorum. Tekrar edip bitireceğim bu indirgenmiş nakit akımını. Bu yöntem gerçek değer kavramının temeli gibidir arkadaşlar. Şirketin önümüzdeki yıllarda oluşturacağı nakit akışlarını bugünkü değere indirgeriz. Bir şirket önümüzdeki 5 yıl boyunca, örnek olarak söylüyorum, her yıl 10 milyon TL nakit oluşturacak olsun. Bu paranın bugünkü değeri hesaplandığında şirketin toplam değeri ortaya çıkar. Bu değeri hisse sayısına böldüğünüzde teorik hisse fiyatını, yani gerçek değerini bulmuş olursunuz. Bir hisse senedinin gerçek değerini bulmanın diğer bir metodu ise piyasa değeri bölü defter değeri oranıdır. Eğer bir şirketin defter değeri 100 milyon TL ise piyasa değeri 80 milyon TL ise 100 milyon bölü 80 milyon, yani piyasa değeri bölü defter değeri eşittir 0.8 çıkar. Bu ne demek? Şirket şu anda varlıklarının bile altında işlem görüyor demektir. Yani çıkan oran birden küçükse şirket ucuz anlamına geliyor. Birden büyükse pahalı anlamına geliyor. Gelin yine bir örnekle yapalım. Yine Aselsan örneğiyle yapıyoruz arkadaşlar. Aselsan'ın piyasa değerini buluyoruz. 837 milyar 216 milyon. Yazıyoruz. 837 milyar 216 milyon 1, 2, 3, 4, 5, 6. Defter değerini bulacağız. Defter değeri nedir arkadaşlar? Çok basit olarak söylemek, belirtmek istiyorum. Hani ben analizlerimde Öz sermayeden bahsediyorum ya arkadaşlar. Onu defter değeri olarak da düşünebilirsiniz. Nedir defter değeri? 186 milyar 355 milyon. Bunu da direkt 6 sıfırla yazıyorum. 837 milyar 216 milyonu, yani piyasa değerini Aselsan'ın defter değeri olan 186 milyar 355 milyona bölünce piyasa değeri bölü defter değeri 4.493 çıktı. Ne çıktı arkadaşlar? 4.493. Peki biz buradan şirketin ucuz ya da pahalı olduğunu nasıl anlayacağız? Bu oranın birden büyük ya da küçük oluşu bize bunu anlatacak. Eğer bu oran birden küçükse, yani şirket gerçek değerine eşitse 1, gerçek değerinin altındaysa 1'in altında, gerçek değerinden yukarıda pahalıysa yukarı doğru gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Demek ki bu şirket gerçek ederinin 4,5 kat yukarısında fiyatlanıyor. Yine burada sektör piyasa değeri bölü defter değeriyle de mukayese edebiliriz. Nedir sektör piyasa bölü defter değeri? Bakalım. 3.53. Aselsan'ın içinde bulunduğu teknoloji sektörünün ortalaması 3.53. Mukayese ettiğimizde ne görüyoruz? Sektörün de ötesine çıkmış, sürüden ayrılmış kurt kapıyor. Düşman hattında, eli gözü bağlı, ellerinde ayaklarında kelepçe, zincirli, dikenli tel, mayın tarlasında ve düşman hattında. Artık korkulu rüya görmeye başlayacaksınız. Çünkü değerinin oldukça üstüne çıkmış. Hatta kendi değerini bırakın, sektörünün değerinin üstüne çıkmış bir şirket olarak göreceksiniz. Bunu Aselsan bazında biz inceledik. Diğer şirketler için de aynı formülü uyguladığınız zaman piyasa değerini aracı kurumların size tanıdığı ekranda var. Piyasa değerine bakıyorsunuz, defter değerine, defter değeri olarak bulamazsanız öz sermayesini yazıyorsunuz. Piyasa değerini öz sermayeye böldüğünüz zaman piyasa değeri bölü defter değerini elde etmiş oluyorsunuz ve birin ne kadar üstünde olduğuna bakıyorsunuz. Zaten şirketin birinci değeri neydi arkadaşlar? FK değeriydi, 72.26. Gerçek hayattan kopmuş bir rakamdı. Gerçek hayattan kopmuş olmasına rağmen sektöre göre ucuz gibi gözüküyordu. Bakın bizi kandırmış oldu. İşte sadece tek bir rasyoyla şirketleri değerlendiremezsiniz sevgili dostlar. Diğer bir metot ise gerçek değer piyasa fiyatı karşılaştırmasıdır arkadaşlar. Elimizdeki verilere bakacağız. Nedir bu veriler? Gerçek değer fiyat karşılaştırması. Hangi fiyat? Piyasa fiyatı. Gerçek değer ile piyasa fiyatını karşılaştıracağız arkadaşlar. Nedir bunlar? Fiyat kazanç sektöre göre düşük mü yüksek mi?
Piyasa değeri bölü defter değeri birin altında mı, üstünde mi? Şirketin borcu var mı, yok mu? Nakit akışı güçlü mü, zayıf mı? Ve karı istikrarlı mı? Yani her yıl istikrarlı kar üretebiliyor mu? Bu sorular da sizden onay alıyorsa o şirketi olumlu bakmaya başlayabilirsiniz. Buradan çıkacak sonuç nedir arkadaşlar? Bu hisse gerçek değerinin altında işlem görüyor. Bu uzun vadede fiyatın yukarı gitme ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor. Ama tekrar hatırlatmakta fayda var. Kesin kazanç yoktur. Sadece olasılıkları lehimize çevirmeye çalışırız arkadaşlar. Ne yapıyormuşuz? Olasılıkları lehimize çevirmeye çalışırmışız. Niçin? Çünkü kesin kazanç yoktur. Dikkat edilmesi gereken noktalar ne? Bir hisseyi değerlendirirken sadece oranlara bakmak yeterli değildir sevgili dostlar. Şu soruları da kendinize sormalısınız. Şirkete soracaksınız elbette. Şirketin borç yapısı nasıl? Yönetim güvenilir mi? Temettü politikası istikrarlı mı? Sektörün geleceği parlak mı? Gerçek değer analizi sayılardan ibaret değil. Aynı zamanda şirketi anlamaktır. Tekrar ediyorum. Gerçek değer analizi sayılardan ibaret değildir. Aynı zamanda şirketi anlamaktır. Ben size analizlerimi yaparken şirket hakkında bilgi veriyorum. Şirketin geçmişi hakkında bilgi veriyorum. Jeopolitik, jeostratejik konularda bilgi veriyorum. Siyaset ve politikada bilgi veriyorum. Çünkü çıkacak kanunlar, savcıların yapacağı soruşturmalar, MASAK'ın raporları, suç duyuruları, SPK'nın yönetmelikleri, bütün bunlar etki ediyor. Bazı arkadaşlar bana videoların altında şöyle imada bulunuyorlar. Politikaya, siyasete girmesen. Politikaya, siyasete girmesen gideceksin dağda bir mağaraya girip yaşayacaksın. Kuru ekmek yiyeceksin, dağdan ot toplayıp onu yiyeceksin. Evlenmeyeceksin, çoluk çocuk sahibi olmayacaksın, kanunlarla muhatap olmayacaksın. İçtimai bünyenin içinde bir unsur olmayacaksın. Siz geleceğe bakabilmek için çıkması muhtemel kanunları bilmeniz gerekiyor. Çıkması muhtemel kanunları politikacılar üretir. Politikacıların ne düşüncede olduğunu bilmeniz gerekiyor. Hangi fikirleri paylaşıyorlar? Hangi felsefenin adamıdırlar? Bunları bilmeniz gerekiyor. Çünkü çıkaracakları kanunlar o insanların geçmişinden süzülerek gelen kendi dünya oluşları. İşte biz bunun için her türlü politikayı biliyoruz. Dış basını takip ediyoruz, iç basını takip ediyoruz, muhalefeti takip ediyoruz, iktidarı takip ediyoruz. Ama hiçbirinin adamı ya da uşağı değiliz. Ne muhalefet umurumuzda ne iktidar umurumuzda. Bizim umurumuzda olan Müslüman Türk milleti. Yani sizsiniz ey Anadolu çocukları. Bunun için yeri gelir iktidara laf söyleriz, yeri gelir muhalefete laf söyleriz. Ama bizim bunlara laf söylememiz düşmanlığımızdan değil, akli oluşumuzdan, bilimsel oluşumuzdan, ferasetimizden kaynaklanır. Çünkü bunların politikasını takip etmezsen, Hangileri hangi kanuna el kaldıracak, meclisten geçecek tahmin etmezsen ileriye dönük yatırım yapamazsın. Ben bugüne kadar hiçbirinizin dinini sormadım. Mezhebini sormadım. Kaç kuruş parası var sormadım. Çünkü dininiz sizi ilgilendiriyor. Mezhebiniz sizi ilgilendiriyor. Beni ilgilendiren Anadolu çocukları, Trakya çocukları, İslam coğrafyası. Siz bu coğrafyanın insanı mısınız? Başımın tacısınız. Sizin dininiz size. Yanlışsa Allah'a siz hesap vereceksiniz. Bana ne? Ben olduğum gibi görünüyor, size kendimi anlatıyorum. Şimdi şirketin borç yapısı çok önemli dedik. Yönetim güvenilir mi? O çok önemli dedik. Bazı yöneticiler var, kendi menfaatlerini düşünür, yatırımcılar hiç düşünmezler. Hiç bakmazlar. İşte o şirket yöneticilerini bilmeniz gerekiyor. Genel kurul üyelerini bilemezsiniz ama yönetim kurulu üyelerini bilmeniz gerekiyor. Şirketin politikalarını bilmeniz gerekiyor. Şirket kimlerin adamı, kimlerle düşüp kalkıyor, siyasi fikrini bilmeniz gerekiyor. Çünkü dünya görüşü, ahiret görüşü dengesi oradan açığa çıkar. Oradan o insanın ne yapıp ne yapmayacağını bilirsiniz. Ahirete iman etmeyen birinin sözüne sadık olma ihtimali var mıdır? Emanete ihanet etmeme olasılığı yüksek midir? Yalan söyleme alışkanlığı var mıdır, yok mudur? Allah'tan korkan, ahiret inancı olan bunları en az yapacaktır. Dolayısıyla deist olanı, ateist olanı, Müslüman olanı ya da olmayanı bilmeniz gerekiyor ki onun hareket tarzını, onun fiillerindeki hedefini, aldığı kararlardaki amacını anlayabilirsiniz. Buna göre sağlam yatırım yapabilirsiniz. Bizim derdimiz bu. Yoksa kim A olmuş, kim B olmuş, kim C partisinden olmuş, vız gelir tırıs gider, bana ne? 5 yılda bir iki kere sandığa gidiyoruz, birine oy veriyoruz. Kime verirseniz verin. Bu ülkenin kanunlarıyla kurulmuş partiler. Hepsi kanun önünde eşit. Hepsi varsa bir yamukları Yargıtay Başsavcılığı açsın kapatma davasını. Ama bir partiden dolayı, bir pırtıdan dolayı bizim birbirimizle söz münakaşasına bile girmemiz yanlış. Biz borsacıyız, paramızı kazanacağız. Ama borsa kazanırken de haramla, yalanla, talanla, manipülasyonla işimiz olmayacak. Çünkü biz şerefli insanlarız. Çünkü biz Müslüman Anadolu çocuklarıyız. Ha bu fikrime katılırsınız, katılmazsınız. Katılmıyorsanız sizin gibi düşünen pek çok YouTuber var. Onları takip edebilirsiniz. Ama en doğru bilgiyi kazanmak için hangi hissenin yatırım yapılmaya layık olduğunu ancak bu kanaldan öğrenirsiniz. Çünkü bu kanal Anadolu insanı, yani siz para kazanın diye çırpınan bir kanal. Temettü politikası istikrarlı mı dedik. Bunun için söyledik. Bizim temettüyle işimiz yok. Temettü yatırımcılığı bize göre ters. Ama temettü politikasının bir önemi var. Şirket yatırımcısını düşünüyor imajı veriyor. Dolayısıyla temettü politikasını sürekli takip etmek zorunda kalan yönetim ister istemez yatırımcısına hesap veriyor anlamına gelir. Temettü vermeyen hisseler yatırımcıyı umursamıyor, karını zararını yatırımcıya dayıyor demektir. Yoksa temettü verdiği için bir şirket iyi şirket değildir arkadaşlar. Sektörün geleceği parlak mı? Bu da çok önemli. İşte sektörün geleceğini nereden bileceksiniz arkadaşlar? Hükümet politikalarından. Hükümet bir sektöre kolaylaştırıcı tedbirler alırsa sektörün önü açılır, parlaklığı ziyalaşır, değil mi? Artar yani, ziya artmak demek. Işık demek, aynı zamanda ziya artmak anlamına da geliyor. İşte o zaman hükümetin politikalarını bilmeniz gerekiyor. Hükümet bazen o politikaları çıkartırken kendi oyu yetmez. Muhalefetten destek ister. İşte muhalefetin oraya vereceği desteği de bilmeniz için muhalefeti takip etmeniz gerekiyor. Bazen bazı muhalefetler çıkar. Sen o başarıyı kazanma, ülke rezil olsun der. Onun için muhalefeti bilmek gerekiyor arkadaşlar. Ve onun için akıllı bir borsa yorumcusu yanlış yapan muhalefet ya da iktidarsa yatırımcıya bilgi verdiği, yönlendirmeye çalıştığı yatırımcıya bu bilgileri doğruca anlatması gerekir. Bu parti yanlış yapıyor, bu parti doğru yapıyor demesi gerekir. İttifak edersiniz ya da etmezsiniz. Kabul edersiniz ya da etmezsiniz. Bu sizin çıkarınız için yapılır. Şimdi siz partilerden uzak durursanız çıkacak kanunları bilemezsiniz. Hukuktan uzak durursanız MASAK raporlarını, SPK raporlarını görmezden gelirseniz kimin manipülasyon yani sahtekarlık yaptığını bilemezsiniz. Siz hukuktan uzak durursanız kuralları bilemediğiniz için yaptığınız yatırımı kuralına uygun yapamazsınız ve hesap sorulur. İşte size benim gibi yardımcı olmaya çalışan insanların vazifeleri bu. Bizim politikaya, siyasete, tarihe girişimizin sebebinde yatan mantık bu. Biz böyle anlatmayı uygun gördük. Çünkü niye? Siz para kazanın istiyoruz. Size herhangi bir şirketi pazarlamıyoruz. Herhangi bir aracı kurumun, fonun uşağı değiliz. Aranızda onlardan memnun olanlar varsa, ki benim yatırımcım memnun değildir onlardan, o memnun olanlar, ola ki hasbelkader bir iki tane çıkabilir. O kişiler o kanala gidip orayı seyredebilirler. Biz burada kimseyi zorla tutmuyoruz. Yani gerçek değer analizi sayılardan ibaret değil, aynı zamanda şirketi anlamaktır. Katıldınız mı arkadaşlar bu sözüme? Sonuç ve yatırımcıya mesajım şu. Gerçek değer bir hissenin içsel gücünü temsil eder. Bilançoda o güç yok diyorum ya arkadaşlar. Anlatmak istediğim ifade o. Bilançosunda yükselmek için güç var mı yok mu?
İçsel güç dediğim bu. Fiyat ise sadece o günkü piyasa psikolojisidir. Fiyat ise sadece o günkü fiyat psikolojisidir. Borsada kazananlar ne diyor? Fiyat ödediğinizdir. Değer ise aldığınızdır. Bir hisseye yatırım yapmadan önce fiyatına değil, değerine odaklanın. Çünkü uzun vadede her hisse tıpış tıpış gerçek değerine gelir. Yani bilanço rakamına gelir. Amacımız bilinçli yatırımcı olmak ve piyasayı akılla, sabırla okumaktır. Bir videonun sonuna geldim. Sürçülisan ettim, affola. Bana dua etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun, yorum yazın ve beğeni atın. Ve mutlaka katıl üyesi olarak kanalımıza destek verin. Ben sizi Allah için seviyorum ve size yardımcı olmaya çalışıyorum. Hiçbirinizin dini, mezhebi benim umurumda değil. Ben Müslümanım, o kadar. Başkası beni ilgilendirmiyor. Ben dini trafik polisi değilim. Ben dinimi eğri, doğru, yanlış, güzel, iyi, çirkin yaşarım. Allah'ıma hesap vereceğim. Herkes kendi vicdanına baksın. Ben sizin dininizle ilgilenmiyorum. Ben sizin mezhebinizle ilgilenmiyorum. Ben sizi Allah için seviyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu. Kanalımızın katıl üyelikleri açıldı. Bu kanal sizin kanalınız. Kanalınız sizlerin yardım ve destekleriyle büyüyecek. Kanalımızı birlikte büyütüp birlikte başarmak isteyen dostlarımızın yapacağı tek şey videoların altında bulunan katıl tuşuna ya da katıl linkine tıklamak. Hangisine tıklarsanız tıklayın, böyle bir ekran karşınıza gelecek. Burada bulunan seçeneklerden birini tercih ederek kanalınıza yardım ve destekte bulunabileceksiniz. Özel üyeler yapacağım bazı canlı yayınlara katılabileceklerdir. Diplomat üyeler kendilerine yapacağım canlı yayınlarda hisse tahlil talebinde bulunabileceklerdir. Profesörler çoğu canlı yayına katılabilecekler, katıldıkları yayında veya yorumlarda hisse tahlil talebinde bulunabileceklerdir. Paşalar çoğu canlı yayınlara katılabilecekler ve kazandırma ihtimali yüksek hisse videolarını izleyebileceklerdir. Fon yöneticileri tüm videoları izleyebilecek ve aslandan onay alan hisseleri ilk öğrenenler olacaklardır. İsterlerse portföylerini benimle düzenleyebileceklerdir. Paşalar ve fon yöneticileri benimle Instagram adresimden iletişime geçebileceklerdir. Tüm katıl üyelerine yaptıkları ve yapacakları destekten dolayı teşekkür ederim. Birlikte başaracak, birlikte kazanacağız.